Herkese merhabalar. Bu bölüm sizlere Samsung A01 modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle format işlemimize geçmeden bir konu hakkında uyarmak istiyorum sizi. Eğer cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa veya ekran kilidiniz varsa cihazın ana ekran menüsüne ulaşabiliyorsanız ayarlar bölümüne girip ayarlar bölümünden hesaplar bölümüne tıklayıp buradan cihazınızda kayıtlı olan Gmail adresinizi kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde bu Gmail adresini kaldırmadığınız zaman format attıktan sonra cihaz açılış ekranında bizden bu Gmail adresini ister. Eğer Gmail adresini bilmiyorsak, hatta bazı durumlarda doğru bile bilsek hatayla karşılaşabiliriz. Bu yüzden Gmail adresinizi kaldırmanızı öneririm. Ancak cihazın ana ekran menüsüne ulaşamıyorsanız maalesef böyle bir işlem yapma şansınız yok. O nedenle bu videonun sonuna bir tane video ekleyeceğim. Eğer Gmail ekranında kalırsanız oradan anlatıyor olacağım. Şimdi format işlemimize geçelim. Burada yapmam gereken cihazın ses yükseltme ve açma kapama tuşuna basmam gerekiyor kapalı konumdayken. Titreşimi duyduktan sonra açma kapama tuşunu bırakıyorum. Diğerinde belli bir süre basılı tutup onu da bırakıyorum. Evet, böyle bir ekran karşılıyor bizi. Zaten format menülerinden alışık olduğumuz bir menü. Buradan ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Burada telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Daha sonra bir kez daha aşağıya geliyorum. Factory Reset bölümünü tekrar onaylıyorum. Evet, burada da en üstte bulunan Reboot System Now bölümünde tekrar onaylıyorum. Evet, şu an cihazım yeniden başlatılıyor. Evet, şu an cihazımız açıldı. Android başlatılıyor uyarısını görüyoruz. Evet, şimdi bu ekrandan ileri geçiyoruz. Bakın burada bir uyarı verdi. Zaten Wi-Fi ağına bağlanmadan ileri geçmemize izin vermiyor. Eğer cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa bu hatayı alırsınız demiştim videonun başında. Eğer size böyle bir hata aldıysanız şu an ekranda bulunan videoyu izleyip bu işlemden nasıl geçebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ancak şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Bu işlemin birçok yöntemi var. Normal şartlarda bu yasal bir işlem değil zaten. O nedenle Samsung veya diğer cep telefonu üreticileri sürekli bunu engellemek için yazılım güncelleştirmeleri yapıyorlar. Yani bu 2 hafta sonra bu işlemi yaptığınızda sizin işinize yaramayabilir. O yüzden ben sürekli videoyu güncelliyor olacağım. Eğer yapamazsanız videonun yorumlar bölümünde benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.